Allah çok bir şey istemiyor bizden. Sağlam bir itikat istiyor. İbadetlerdeki eksikleri Allah affedecek. Yani namazlarımızdaki eksik, bak kılmamazlığı söylemiyorum ha. Biz zaten kıldığımızda da eksik kılıyoruz. Sen kıldığında tam mı kıldın zannediyorsun? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, onda biri çarşıda, onda biri pazarda, onda biri evde, onda biri ödemede, borçta. Öyle değil misin zaten? Hazreti Ali radıyallahu efendimiz ne ile meşhur? Namazıyla meşhur, ilmiyle meşhur. Efendimiz aleyhisselam bir gün mescide gelmiş demiş ki Kim demiş Allah'tan başka bir şey düşünmeden hakiki huşuyla namaz iki rekat namaz kılarsa şu cüb bir cüb cübbemi ona vereceğim demiş cübbemi. Şimdi kimsede tık yok. Hazreti Ali el kaldırmış kendine güveniyor mübarek. Çünkü Ali öyle bir namaz kılıyor ki saplanan oku bile namazda çıkarıyorlar hissetmiyor adam. Saplanan oku, ok parçasını böyle kanırta kanırta. Çünkü namazın dışında canı çok acıyor, bırakamıyor. Namaza durmuş da öyle sökmüşler. Oğlu anlatıyor diyor ki, Ali diyor babam ezan okunduğu zaman bir cesede dönüyordu. beti benze atıyordu. Çekişle bir şey vuruyorsa Allah-u Ekber dediğinde o son hamlede kalıyormuş eli. Ya burada ya burada. Ya Ali niye böyle oluyorsun dediklerinde kimin huzuruna gittiğimi biliyorum diyormuş. Biz namaza geliyoruz cep telefonu başımızda. Mesaj gelirse yan gözle bakıyoruz. Bir de çalarsa susturuyoruz. Anladın mı sen kendi namazımız bizimle? Ali'nin namazını da anladın. Ali diyor ki ya Resulallah ben kılarım diyor iki rekat namazı. Ben bir şey düşünmeden kılarım diyor. Tamam Ali geç kıl kenara diyor. Hazreti Ali Geliyor tek birini alıyor duruyor başlıyor Fatiha okurken Acaba diyor hangi cübbeyi verecek Mısır'dan gelen mi Yemen'den gelen mi Sonra selam veriyor Hazreti Ali Ya Resulallah kılamadım Kılamadım Kolay iş değil yani bunu anlatıyorum Bunu anlatıyorum ama bizimki kadar da ayaklara düşmemesi lazım bu işi Biz her şeyi düşünüyoruz namazda Genellikle normalde aklımıza gelmeyenler namazda geliyor Kuşuğumuz zayıf, yediğimiz içtiğimiz karışık. Namazımız bile bizim çer gidiyor bazen böyle eksiklere kurban veriyoruz. Dünyalığa kurban veriyoruz. İşte Allah ibadetlerde yapmak için gayret gösterdiğimiz halde tembellikten bahsetmiyorum. Yapmak için gayret gösterdiğimiz halde yapıp da eksik kalanları affedecek diyor İmam-ı Rabbani Kaddesallahu Aleyhi Vesselam. Ama imani meselelerdeki eksikleri asla affetmeyecek. Çünkü kaç bin tane peygamber geldiyse onların ilk ve tek görevi tevhid inancıydı. Allah'ı birlemek, itikat yani iman inanışıydı, iman. İmanı tebliğ etmekti. Yukarıda Allah var. Bu laflar değil mi halkın içinde? Oldu mu bu? Yukarıda mı Allah? Hangi yukarıda? Türkiye'ye göre yukarısı burası, Avustralya'ya göre dünyanın aşağı tarafı yukarısı. Allah bütün yerlerden münezzehtir. Allah cihetlerde değildir. Abdülkadir Geylani Hazretleri dağlara çıktı, 7 yıl inmedi şehre. İnzivaya çekildi, nefsiyle kapıştı, savaş verdi. Öyle benim gibi nefsin her istediğini yapmıyordu. Ben canım ne istiyorsa yiyorum, canım ne zaman istiyorsa uyuyorum. Nefsimle beraber yaşıyorum yani koyun koyuna. Ama Abdülkadir Geylani'ler böyle değildi. Çıktı böyle sahralarda gezerken bir ses duydu. Ya Abdülkadir ben senin Rabbinim dedi. Seni affettim dedi. Böyle bir durdu Abdülkadir Geylani. Kıpırdamadı cevap da vermedi. Aradan kısa bir süre geçti. Ya Abdülkadir Geylani ben senin Rabbinim dedi bir daha. Bir daha sesini çıkarmadı. Bir daha seslendi. Sonra dedi ki sen melun olan şeytansın dedi. Şeytan çıktı önüne geldi. Nereden dedi tanıdın beni? Nereden anladın? Çünkü dedi sen iyi dinledin üç kere şu bulutun arkasından bana seslendin. Eğer ki bana Allah seslenmiş olsaydı hiçbir yön olmadan her taraftan duyulurdu o. Çünkü Allah cihetten münezzehtir. Yönler benim için var. Harfler benim için var. Sesler benim için var. Allah'ın sıfatlarını biz asla anlayamayız. Böyle bir Allah'tan bahsediyoruz biz. Yukarıda Allah olur mu ya? Yukarıda Allah olur mu ya? Bizim Müslümanların sözü bu. Yavruların değil.